Bu giriş bu videonun 3000 beğeniden fazla alması için yapılmıştır. O yüzden like atarsanız hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda efsane bir paket açılımları izleyeceksiniz ve gerçekten inanılmaz bir şeyler yaptık. Lütfen gerçekten like'larınızı alalım ki paket açılımlarına devam edelim. Bu şekilde videolara devam edelim. Çünkü ayrı ayrı paket açılımları filan ekstra montajlamak filan bütün kayıtları böyle 2 saatlik 3 saatlik kayıtlardan alıyoruz yani. Like'larınızı alırım arkadaşlar. Yeniyseniz abone olun, bildirimleri açın. Haydi o zaman hemen videomuza başlayalım. Kapanış olmayacak, o yüzden direkt videoyu izleyin arkadaşlar. Haydi başlayalım. 33 tane altın oyuncu. Başladık birinci paketten. Bakalım neler geliyor hep. Ben böyle olumsuzlukları sevmiyorum. Son paket bu arada. Bir tane bile çıksa olmaz artık. Son paket 33. paket. Tamam, bunu açacağız ama ben 50 çıkana kadar bir 50K'lık paket açayım arkadaşlar. Bak şimdi 50K'lıkları açayım şimdi. Birkaç tane gelebilir şimdi abi. Benim söyledim diye muhtemelen birkaç kere gelecek 70'lik falan ama yani 75 üstü falan gelir yani buradan. Böyle gelecek birkaç ama 75 üstü gelecek. Bu kadar nadir gelmez. Bu paketle, bu paketteki 70'lik oyuncuyla onun değeri aynı değil. Yani aynı seviyede gelmiyor. Bırakacağım. Gelmedi chat. Aha! Idrissa Gana Gueye adamım benim. 82 geldi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu neyin işareti? 3 dakika içinde yeni bir paket açacağız. 89 artı 85 gelirse twerk.
Bad bitch tastes like cherry. Real big titty, double D.
Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy.
Gelirsin ya. Ben bir şeyler bekliyorum ya. Hadi montajlara konu olacak. Mükemmel bir paket açılımı. Açtık şu anda ve Matius Tete. Evet, tam montajlık arkadaşlar. Gerçekten çıkabilecek tarihin en iyisi çıktığından dolayı 92 ve üzeri bir adam çıksın abi. 93 de değil bak. 92 ve üzeri rica ediyorum bak. Paketlerde yüzümüzün gülmesi lazım. Geliyor. Yine geliyor. Yine geliyor, bastım. Haydi abicim. Işık yan. Geldi. 95 mi geliyor? 91. Yavaş yavaş yükseldik. Şimdi sırada 92 oluyor o zaman. Yine bir işe yaramaz. Demek ki bu sistemle gitmiyoruz. Geliyoruz ve yeniden bir paket açıyoruz. Bu paketten eğer 93 artı çıkmazsa ben çok üzülürüm. O yüzden rica ediyorum. Allah'ım sen beni koru, sen beni gözet ya Rabbim. Haydi bismillah. Bastım ve geldi bu sefer ya. İşte burada arkadaşlar. Kingsley Coman geldi. Nasıl Coman 90 rating olur? EA Sports yanlış rating vermiş arkadaşlar. Normalde 95 gelmişti. Ama bu paket gerçekten ben ibretlik olsun diye açıyorum arkadaşlar. Sizler açmayın diye. Bu paket gerçekten çok kötü. İlk paketten hedef Phil Foden. Eğer coins gelmezse ve tümünü aç yazmazsa oyuncu geliyor. Haydi bismillah diyoruz. İlk paket için müziksiz açıyoruz. İkinci paketi müzikle açacağız. Bastık bakalım coins artacak mı? Artacak. Artmadı. Phil Foden çıkarsa diğer paket garanti usta olacak. Muhtemelen tümünü aç yazacak ama ben ne zaman şu görüntüyü verip paket açsam altta tümünü aç yazıyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Açtık ve şöyle bakıyorum, tümünü aç yazdı mı? Tabii ki de tümünü aç görmüş olduğunuz gibi yazdı.
Çıktı lan! Mason Mount! Welcome bro! Hoş geldin. Mason Mount çıktı arkadaşlar. Alkışlayalım. Bravo Mason Mount. Bravo sana. İşte budur be. Mason Mount 150 milyon euro. Bu adamın değeri hala 3 milyon değildir ki ama. Bu adamın değeri hala 3 milyon olamaz ki abi. GG olduk ya. Aga be. Aga be. Oh yes. Oğlum bu adam demek ki çok zor çıkıyor. Arkadaşlar adam 3 milyona yeni koyulmuş var bir tane. Onun haricinde de 3 milyon, yani orada 2-300 yazdığına bakmayın. Adam 3 milyon ediyor hala. Alkışlayalım arkadaşlar. Açıyorum bu paketi arkadaşlar. Zaten 3. paket. Sadece bir tane varmış. Onu yeni gördüm. Geliyor 3. paketimiz. Bakalım paketten ne gelecek? 91'in üzerinde bir adam istiyorum. Gözlerim kapalı. 91 artı bir oyuncu istiyorum. Hatta 95 istiyorum. Gözlerim kapalı çünkü kapattım. Açmayacağım. 10 dakika boyunca böyle kapalı kalacak. Gerçekten açmıyorum abi. 10 dakika şaka yaptım, açacağım. Kim çıktı acaba? Kim çıktı biliyor musunuz chat? Ben size söyleyeyim kimin çıktığını, ben biliyorum. Ronaldo çıktı. Şaka yaptım. Bu pakette ben ne hissedeyim? DG hissettim ya. DG geldi, DG. DHA. DHA. Hepinizin önünde yemin ederim ki görmedim arkadaşlar. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Yani inanmayanlar da inanmasın. Ne diyeyim arkadaşlar? Samimiyetime güvenen, beni zaten yıllardır izleyen filan kişiler bilir beni, tanır arkadaşlar. Hani yeminime de güvenir. Ne diyeyim abi, ben daha bir şey diyemem daha. Bu kadar yemin etmeyi de seven de bir insan değilim. Buna da inanmayacağınızı bildiğim için ettim. Ama yemin ediyorum en ufak bir bakmadım. Ellerim de kapalıydı zaten. Kayıtlarda kendimi bir yaklaştırayım bakayım, ben de merak ettim. Acaba ben de bir an acaba gördüm mü filan dedim ya. Değişik bir olay yaşandı. Canlı yayının artık %90'ı filan inanıyor da. Ben yemin de ettim bir sürü. Beni tanıyanlar bilenler bilir zaten. Daha 4-5 senelik YouTube hayatımda hiç öyle bir şey hayatımda yapmadım zaten. Denk geldi, öyle bir denk geldi. Kaç tane oyuncu arasından bildik bu arada. Yani ilginçti. Ama inanmayanlar olacaktır. Onlara da kanıtlama gibi bir amacım da yok. Devam edelim. 4 tane paket var. Bakalım buradan neler çıkacak, hep beraber göreceğiz. Eğer usta çıkarsa bu arada 4 tane oyuncu çıkma ihtimali de var. Bakalım ilk paketi açalım. Ne gelecek? İlk paket Live'ın Kurzawa. Ortalama bir oyuncu gelmesi zaten ihtimali biraz düşürüyor. Bir de beceri çıktı. Şimdi coins gelmeyecek, hiçbir şeyle bilemeyeceğiz şu an. Bakalım. Asla şu an oyuncu çıkıp çıkmadığını bilemeyeceğiz. İkinci paketten bakalım ne gelecek. Ben 4 tane oyuncu çıkar mı? Çıkma ihtimali var mı? Yok artık. O çıktı. Hani bir Suso falan çıksa şu an var. Ama muhtemelen direkt coins gelir diye düşünüyorum. Çok zor ama çıkarsa bayağı bir güzel bir şey. Yani 4'te 4 çıkması bence gayet iyi olur. Açalım bakalım coins mi gelecek? Coins gelmedi, eğer beceri gelmezse bir Foden falan alır mıyız? Foden gelir mi Foden?
Freuler geldi, okey. 3'te 3. 4'te 4'te gelirse bugün gerçekten inanılmaz bir şansa bürünmüş olacağız. Basalım bakalım ama coins artar gibime geliyor. Evet, coins arttı. Gelmedi. Çok zor zaten. Gelme ihtimali çok düşük bir şey oldu ve gelmedi. Yani çıkabilecek oyuncu sayısı az değil. Yani gerçekten bu kadar oyuncu arasından DG'ye bilmiş olmam çok kolay bir şey değil. Benim hesabımdayız ve benim hesabıma garanti usta geliyor. O yüzden içim rahat. Sergio Roberto da gelse güzel ama animasyonlu Szczesny'ye baktık. 10 milyon ediyor abi. Çok işime yarar. Çok mutlu olurum eğer çıkarsa. Ama en kötü usta çıkaracağımız için de gayet mutluyum. Açıyorum birinci paketten coins gelir diye düşünüyorum herhalde. Evet, coins geldi. 500 bin mi geldi yoksa 250 bin mi? Anlamadım. 250 bin sanırım. 300 bin gelmiş. Okey, 300 bine de okeyiz. 76 milyon oldu. Yap bir 86 milyon. Animasyonlu Szczesny diyoruz. Şaka yaptık. Mount bile çıksa olur. Hatta Sergio Roberto da olur. Ama çok sevineceğimiz başka oyuncular da var tabi. Bakalım bu paketten ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir. Haydi bismillah abi lütfen. Yükselelim mi? Açıp ben yine gözümü kapatacağım. Belki güzel bir şey çıkar. Haydi bismillah. Bastık abi, gözümü de kapattım. Gözümü de kapattım. Ne geldi? Abi ne geldi? Bilmiyorum ne geldiğini. Tabii ki de Sergi Roberto gelmiş arkadaşlar. Zaten benim hesabıma başka ne gelecek yani. Benim hesaba zaten ilk pakete geldik. Bakalım ilk paketten neler gelecek arkadaşlar. UEFA Champions League paketi açılımına geldik. Bastık bakalım ilk paketten ne geliyor. Güzel bir şeyler gelirse güzel olur bu arada. Remo Freuler geldi ilk paket. Gayet iyi. Gayet iyi. Hadi usta gelir mi? Coins de gelmedi. Beceri gelmedi abi. Hoet veya Foden. Hoet veya Foden geldi. Sinir olduğum şey burada beceri geliştirisi. Gerçekten insanın moralini bozuyor. Bak yine lütfen yine beceri gelmesin. Lütfen artık. Bak gerçekten rica ediyorum beceri gelmesin. Suso. Jesus Suso geldi. Devam ediyoruz. Sıradaki paket bakalım. UEFA Champions League paketi.